Sevgili izleyenler, bayram tatili yaklaştı. Bizler de durmadan çalışmaya devam ediyoruz. Bugün Çanakkale Gelibolu ilçesindeyiz. Vatandaşlarımıza gündeme dair sorular soracağız. Türkiye'nin en büyük problemi nedir diye soracağız. Ben Aykut Metehan. Video izledikten sonra beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. Başlayalım.
Şu anda milletin en büyük problemi ekonomik sıkıntı. Millet her şekilde bir şekilde alışıyor yani pahalılığa da, yoksulluğa da.
Ekonomik bir sıkıntı var mı sizce?
Vallahi bence çok hayat şu anda normal gidiyor yani ben buna inanmıyorum.
Bazı vatandaşlar geçinemiyoruz diyor, açız diyor.
Yok hiç. Ha git böyle dolaş, alışveriş yapan yapana, yemek yiyen yiyene. Ben buna kesinlikle inanmıyorum. Sigara pahalı oluyor, bir gün bağırıyorlar, ikinci gün susuyorlar, alıyorlar gene. İçki bir milyar yüz bin, bir milyar yüz lira olmuş bir tane rakı. Ama git akşamlarını çık burayı dolu. Her yer rezervasyonlu, dop dolu. Ha, ekonomik sıkıntı bunun, benim gibi ekonomik sıkıntı. Diğerlerine ekonomik sıkıntı hiç.
İşte sen, sen, sen toplandığın zaman vatandaşı oluşturuyoruz abi.
Normal yaşam devam ediyor yani. Şimdi vatandaş oluşturacak derken, şimdi bak şimdi her seçimde vatandaş böyle sizin gibi ordusu var her partinin sokak röportajı.
Vatandaşın bir sıkıntısı var mı yok mu? Partiden değiliz abi.
Her neyse sokak röportajları var. on kişi bir yere gelir böyle böyle der, öteki on kişi gider onun için böyle böyle söyler. Hayat böyle şekilde devam ediyor işte. Yani ben şimdi bak seçim oldu, otuz bir Mart seçimi oldu. on üç milyon insan sandığa gitmedi. C H P'de Et, buna tepki olarak ne sağa gitmişler ne sola gitmişler.
Demek ki yolunda gitmeyen bir şeyler var sanki.
Ama ne yapmışlar tepki olarak? on üç milyon insan seçmen sandığa gitmemiş. Ha bu düzelecek, düzelmeyecek. Bir şekilde düzelecek yani, geri dönecek.
Peki, teşekkür ediyorum. Ablacığım, nasıl değerlendiriyoruz ekonomiyi?
Ekonomi, ekonominin ne, ne var da neyi konuşayım?
İyi mi, kötü mü, rahat mı, zor mu?
Ya iyi tarafı var mı eke, şeyin?
Memnunuz diyen vatandaşlar var.
Hiç de memnun değil. Kimmiş mem memnun olan buraya gelsin, yanıma gelsin.
Mehmet Şimşek diyor şahlanıyoruz.
Kim diyor Mehmet Şimşek? Kim o?
Türkiye ekonomisi büyüdü diyor.
Kimin adamı Mehmet Şimşek? Sarayın adamı. Gelsin de içimize gelsin de bize sorsun bakalım. Cebimizde para var mı? Ekonomi güzel mi? Sarayın adamı çıkmış ekonomi güzel diyor. İ, İre,
Ben bir şey sorabilir miyim?
Bak bu saray
İrecep...
Pardon, bir şey sorabilir miyim?
Bir hanımefendi bitirsin.
Hanımefendiye soracağım.
o azınlıkçı zaten.
Hanımefendi diyor ki, hanımefendi diyor ki ekonomi bilmem ne, o bu, Mehmet Şimşek bu. Ben şimdi hanımefendiye soruyorum. Ekonomiden razı değil. Peki elindeki altını kaça yaptınız hanımefendi?
Aha baba. Çıkar telefonunu.
Hay canım benim.
Çıkar telefonunu diye.
Altını kaça yaptın hanımefendi?
Birikimi bu altınlar on beş senenin.
Kaç yaşındayım?
Ekonomi eğer
Bak bir dakika
Ekonomik
olmasa bunu
ya.
sıkıntı be ya.
yapamazsınız.
Ekonomik sıkıntı diyorsun.
Ekonomi sıkıntısı yok.
Kimde var ekonomik sıkıntı be?
Bakın.
Ekonomik sıkıntı
Bir dakika.
Bakın, bakın, bakın.
kimde var be?
Bu vatandaşa bir bak, bak, bak.
Ekonomik sıkıntı.
Abi.
Şu
Sar
Yürü gidin.
vatandaşa bir bak.
sarayın adamıymış Allah'ınıza. Beyaz Saray var Amerika'da.
Şu vatandaşa bak.
Abi bağırmayalım,
A
İstediğini
bağırmayalım.
altmış yaş.
alıyor, istediğini
Ya susun da,
Amerika
yiyor.
susun da bir turşu diyeyim ya.
Amerika'da nasıl be? Tamam, Amerika'da da var Beyaz Saray.
İstediğini yiyor.
Ne var?
Kimse konuşmuyor
İstediğin her şeyi
Amerikan
Beyaz Saray'ı.
alıyor.
adamı Türkiye'nin adamı gibi yiyor mu?
Biz onlardan
Markete gittiği zaman
Halkı mı?
daha kralız, kalkıyoruz on birde on ikide kalkıyoruz.
iki araba birden alıp gidiyorsun.
Halkı mı?
Daha kralız onlardan.
Halkı mı sömürüyor?
Daha
Ha?
Dişlerini yaptıramamışsın. Git önce dişlerini yaptır.
Ha?
Ekonomi düzelse git dişlerini yaptır.
Madem para
zaman yaptırırım istediğim zaman.
Gerek yok, yok.
Öyle değil lan bu işler.
Dişlerini yaptır o zaman.
adamı Türk halkını sömürmüyor.
Biz memnunuz.
Memnun muyuz?
Memnunuz, mem memnunum.
Kim kimi sömürüyor?
on altı tane, on
Teşekkür ediyorum.
Hanımefendi, biz memnunuz.
üç tane uçağı yok Amerika, Amerika'daki adamın.
Hayatımızdan memnunuz.
Bir şey soracağım.
Her şey için çıkıp hesap veriyor Amerika.
Bugün, bugün o gider, öteki gelir onun
Reisimizden memnunuz.
Abi,
yerine.
altmış yaş.
anacım, anacım bir sakin.
Anam bir turşu dedirmediler.
Tartışmak
Çıkar, e, ba, ya şöyle gel.
Hadi bak keyfine ta.
Bana İrecep'in ağzıyla konuşmayın. altmış yaşındayım, bir kolumdaki bileziğe göz dikmişsiniz. Kaç Yaşın. Bir lira kaç kuruş lan bu? He? Hiç mi kendimize layık bir şey görmeyelim? Hiç mi kaliteli, markalı bir şey görmeyelim? Sen git manda yoğurdu yiyene de. Gücü eğer
Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi? Kimse yanlış anlamasın.
Biliyor musun abi? Bir dakika.
yiyorsa git ben manda yoğurdu yiyorum.
Bir dakika. Benim. Bak bir şey diyeceğim abi.
He, kestane.
Bak şu ayakkabıyı.
Kes, bir dakika ya.
Başka bir şey demiyoruz abi.
Tamam kardeş.
Doğru Tayyip doğru da.
Size la babacım, ben Tayyip Mayip'ten bahsetmiyorum.
Bak abi yanlış anlama, ben şu ayakkabıyı üç bin liraya aldım. Tamam mı?
Size Tayyip
Bak şu ayakkabı üç bin lira. Ama bak elimin haline bak. Ellerimin haline bak. Ben kaynak ustasıyım.
al evinde besle.
Ama bu ayakkabının değeri üç bin lira değil. Anladın mı? Senin savunuyorsun, sen giyebiliyor musun?
Adidas. Vallahi Alman markası Adidas giyiyorsun.
Bak ben savunmuyorum, giyiyorum. Bak ben giyiyorum.
Bak hele
Ben kimseyi savunmuyorum. Sen iyi misin?
Sen az önce diyorsun ki sarayı savunuyorsun yani.
elli bin elli bin dolar.
İşte diyorsun yani kolundaki şeyi diyorsun.
elli bin
Kadının kulağındaki kulaklığa şey...
Babacım siz şimdi biz açlıktan ve tokluktan bahsettik. Biz saray maray saray neresi?
Alım gücü Açlık neyden olur?
Saray neresi? Ben saray bilmiyorum ki size anlatıyor.
Alım gücünden olur.
kaç kuruş bu? Kaç kuruş? Kaç kuruş?
Alım gücün var mı?
Ulan pazar.
Alım gücün var mı?
Var.
Pazarda satılıyor.
Alım gücün var mı?
Var.
Ne var?
Abi ne istersen var.
La babacım.
Ne var?
Param var, pulum var, yiyorum,
Ben bir şey soracağım.
Tamam.
içiyorum.
Amcam bir şey diyeceğim.
Allah şükürler olsun.
Ev, evde mi? Evde.
Ablacığım bir saniye.
Her şeyim var.
Bir şey diyeceğim sana bir saniye.
Her şeyim var.
Üzerinde hırka biraz eskimiş gibi abi.
Yok
Evinde manda yoğurdu
Ne
es bak
var.
kaç yıllık abi?
kardeşim benim sandık bak. Ben boyacıyım. Ben boyacıyım bak.
Sen boyacısın memnun.
Buna bakma buna. Ayağıma bak ayağıma. Ayağımı çeker misin? Ayağımı çeker misin? bin beş yüz lira bak.
Adidas ayakkabı alıyorsun.
Ben konuşabilir miyim?
Pantolon kaç para?
Arkadaş bir dakika.
Çeker
Lüleburgaz'da, Bursa'da tren yolu yapılıyor. Ve bizim Türk vatandaşı gitmiyor, yabancı geliyor.
Pantolon dokuz yüz.
Neden? Neden çalışmıyor bizim Türk vatandaşı? Neden çalışmıyor? Çalışsın ya. Ha çalışsın ya.
Avrupalaştı hepsi. Avrupalaştı.
Neden çalışmıyor?
Ezber konuşuyoruz.
Ezber değil.
Soru sordun, cevap vereyim mi abi?
Ver.
Tayyip'ten başka bir Tayyip yok.
Türkiye Avrupa'da
He.
Tayyip gelmez.
çalışma saati olarak en fazla çalışan birinci ülke konumunda.
Çok
Haftalık günlük sekiz saat mesai saati var ya.
Senede, senede kaç tane bayram yapılıyor Türkiye'de?
Günlük.
Kaç tane bayram? Senenin kaç kaç günü çalışılıyor Türkiye'de?
Sen şimdi
yirmi dokuz Ekim ayrı bayram.
kutlayacaksın tabii.
on dokuz Mayıs ayrı bayram.
Kutlayacaksın tabii.
Nasıl kutlayacağım?
Kutlayacaksın tabii abi.
yirmi üç Nisan.
Kutlayacaksın tabii.
E her, her seferinde beş gün şey, bu senede kaç gün yapıyor?
Olmasaydı sen şimdi olmazdın.
Avrupa'da.
O bayramlar olmasaydı sen burada olmazdın.
Siz öyle biliyorsunuz.
Anladın mı?
Onlar olmasaydı biz tamam baba tamam.
Gel abi. Gel abi, öyle yok.
Tamam.
Bir şey soracağım sana.
Şimdi siz dediniz, e siz bak bitirdiniz. Onlar olmasaydı biz olmazdık. Vallahi Allahu Teala olmasaydı ben olmam.
Şimdi siz konuşturmayıp sadece konuşuyorsunuz.
Tamam. Siz baba siz bakın iş. Çünkü niye biliyor musun? Sen şimdi e, burada taraflı konuştuğun için sana bir şey diyemiyoruz.
Taraflı değil. Ben sana ben bak sen taraf, ben öyle bir şey demedim.
Sen bana ne diyorsun? Onlar olmasaydı biz olmazdık.
Ben burada sana
Küçük canım
Onlar olmasaydı biz olmazdık diye bir şey yok.
resmi devam et abi, sen konuşmak istemiyorsun.
Sen devam et.
Bak kardeşim, hızlı tren yapılıyor.
Ve Türk işçisi çalışmıyor, yabancı çalışıyor. Neden?
Taşeronlara veriyorsun, veriyorlar abi. Tabii ki de taşeronlara veriyor.
Ama çalışmıyorlar.
Nasıl çalışmıyorlar?
Türk, Türk çalışmıyor işçi.
Nasıl
İşçi çalışmıyor.
Bir şey söyleyeyim mi?
çalışmıyor işçi ya?
Ben İstanbul İstanbul
Çalışmıyor.
Anası ağlıyor milleti çalışmaktan.
metro hattında
Ya bırak be
Kurban
çalışıyorum bak.
abicim, bırak.
olayım yapma ya.
Herkese para var.
Bak ben İstanbul'da
Git o küçük caminin oraya. Herkes döner yiyor.
bir şey değil mi?
Yemesin abi, döner ya.
Döner döner yemek mi abi?
Döner de döner diyorsun ya. Allah
Para var, para var,
Döner yemek
aşkına döner ye
para var.
mi? Bir dakika dur.
diyorsun ya.
Tavuk tavuk para yemek
Cebimize para var. Para var.
Ne kadar var abi cebinde?
mi?
Var. Allah şükürler olsun var.
Ne kadar var abi?
Ne söyleyeyim kardeşim?
Hiçbir şeyi kendinize layık görmeyin.
Ayın başındayız.
Sen çalışan, çalışan kazanır.
Ay sonunda senin ay sonunda ne kadar olacak?
Sen çalışmadan etmesen Allah verir mi? Çalışacak kardeşim.
Şimdi herkes çalışıyor.
Abi herkes çalışıyor.
He.
Kimse yatmıyor ki.
Çalışacak, çalışacak.
Emeğinin karşılığını alabiliyor.
Bak hele Recep çalıştığı için on altı tane uçağı var.
Çalışacak. Çalışacak. Bak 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 çalışacak ama sana göstermem.
Bak turşu dedirmezler.
Sana gösteremem bak.
Turşu dedir.
Çalışacaksın.
He.
Çalışacak, koyacaksın cebine parayı.
İyi.
Öyle hazır bakma.
Abinin cüzdan boş ha. <laughs> Güzel vallahi boş.
Allah şükür et.
Gel biz de çalıştık bak gel.
Allah'a şükür et. Allah'a şükür et.
Gel.
Recep'in üç tane sarayı var.
Göstereyim mi daha?
on altı tane uçağı var.
Allah'a şükür. Bırak saray saray saray.
Çalışarak
Senin de sarayın var.
Türk insanı
he.
Giriyorsun içeri.
Jacuzzi'ni, belediyeyi gördüm gel.
Ya bırak be. Bırak Allah. Saray saray saray.
Tayyip Erdoğan ne yaptı? Tayyip Erdoğan, bir dakika alo. Tayyip Erdoğan ne yaptı? Yetime para verdi, anam hasta para verdi, babam hasta para verdi, oram ağrır param verdi. Hastaneler güllü gülistanlık para vermeden ameliyat alıyordun. Daha öncesini düşünelim, biz gidiyorduk kaymakamlıklarda veriyorduk. Hasta öldükten sonra ilaç veriyorlardı.
Abi orada tartışır mısın? Teşekkür ediyorum.
Anladın mı? Tayyip, Tayyip, Tayyip.
Allah mesut etsin.
Tayyip'ten başka yok. Tayyip, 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 Tayyip. Bu kadar.
Tayyip Erdoğan gidince ne olacak abi?
Efendim?
Tayyip Erdoğan da bir fani, bir gün bu görevi bırakacak. Gidince ne olacak?
Tayyip Erdoğan giderse o zaman Türkiye düşünsün.
Ne olur? Atatürk gitmiş bir şey olur.
Türkiye düşsün, Türkiye düşünsün, Türkiye.
Atatürk gitmiş bu ülkede. Atatürk.
P K K'lılara o zaman teslim edersiniz Türkiye'yi.
Bokunu yiyip de mektubunu okuyan kim lan?
Ne?
He?
Ne demek?
P K K'nın bokunu yiyip de mektubunu okuyan kim T R T'de?
Kimin? Kim? Kim?
He? İt gibi kapısında mektup beklediniz. P K K'nın be.
Gel ya boş verin.
Sarayın kapısına git. Bak şeyine P K K'nın mektubunu okuyan gelmiş bana laf diyor be. Recep çalıştığı için mi?
Niye? Niye İbrahim Tatlıses'le Megri
Bize değil.
Hiç.
Megri şarkısını söyleyen biz miydik?
Hiç.
Ya
Türkiye Cumhuriyeti'nin hakimleri, savcılarını P K K'nın ayağına götürdünüz be.
İbrahim Tatlıses ya onu geçtim. Onu geçtim onu. Onu geçtim.
Allahsız kitapsızlar.
Türkiye Cumhuriyeti'nin yüce mahkemesini ayaklarına kurduran biz miydik?
Sarayın kapısına git orada havla.
Ya
İstediğin yere git şikayet et.
boş ver ya hadi gidelim ya.
Laham malları. P K K'nın kapısında it gibi beklediniz, mektubunu aldınız. T R T'de okudunuz.
Doğru.
Altın oku. Ankara'nın adayı altın oku niye araştırmıyorsunuz? Ha? Eğer bunu başka bir partili olsaydı şimdiye çoktan savcılar harekete geçmişti.
Gel.
Böyle yeğlisiniz, böyle şımarıksınız.
Gel gel boş ver gel.
Sanki Recep gökten şeyle indi.
Konuşmaya değmez konuşmaya. Onlara laf anlatamazsınız.
Zembillikti. Git kapısına bokunu ye. Git beni de şikayet etmezsen şerefsizsin.
Mola verelim.
Hastaneler paralı, köprüler paralı, yandaşlara verilmiş. Anadolu, Anadolu'daki insan buradan geçmediği köprüden para veriyor be. Daha bana köprü diyor, hastane diyor. Anadolu'daki, Adana'daki, Van'daki köprüden geçmemiş vergi veriyor. Geri zekalı.
Abla hakaret etmeyelim, kurban olayım.
Derim ak da var, hem de geçin şikayet etsin.
Karıştırdım burayı amca. Vallahi karıştırdın ortalığı.
Gel devam, bir beş dakika mola verelim, sakinleşsinler. Türkiye'nin en büyük problemi nedir sizce?
Bana göre yok.
Her şey yolunda mı?
Yolunda, benim için sıkıntı yok.
Abi ekonomi bence ya.
Ekonomi. Sığınmacı ve ekonomi problemi diyoruz. Çözülür mü sizce yakın zamanda bu problem?
Çözülür abi. Bu Cumhurbaşkanı da değişecek ya inşallah. Olur yani.
Yerel seçimdeki değişim Cumhurbaşkanlığına yansır mı?
Yansır abi, çok yansır hem de.
Türkiye'nin en büyük problemi geleceğe kendini hazırlamamak. Nedir? Gele, gelecek gelecek de kime nasıl gelecek? Yani en büyük gençlerin sorunu, güzel bir ülkemiz var. Jeopolitik, jeopolitik konum itibariyle bir menteşe gibi Asya ile Avrupa'nın birleşmesi. Bunun da zaten Boğaz'la hemen yanında olduğumuz için bu güzel bir örnek. Jeopolitik konum itibariyle çok güzel bir yerdeyiz ama bunu siyasi erk olarak değerlendirmemiz lazım. Örnek vermek istediğim olay şu. Şu anda hemen burada bir köprümüz var. Bu Boğaz Köprü. Bu Boğaz Köprüsü nedir biliyor musun? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin değil. Bu nedir? Bir kuşak bir yol. Çin'den başlayıp Londra'ya giden İpek yolunun İpek yolunun şah damarı. Bu da şunu gösteriyor ki karadan ayrılı olunca bu hangi?
Ezeceğim mi biz abi? Teşekkürler. <laughs>
<laughs> Her neyse onların gücü bizi ezmeye yetmez. Biz <laughs> halkla beraberiz. Değerli arkadaşlar, bu da şunu gösteriyor ki yani sahadaki olan her şey masada çözülür ilk önce. Masanın güçlü olması lazım. Nedir? Şöyle gördüğünüz gibi gençler gelin şöyle arkamıza böyle. Bizim en büyük zenginliğimiz şu anda bu gençliktir. Peki bu gençliğin en büyük sorunu bu gençlere istihdam. İstihdam sağlar. Nedir şudur? Bir neslin yaşayışını bir önceki nesil belirler. Bizim yaşayışımızı bizden önceki nesil belirledi. Bizim biz de gençlerin nesil yaşayışını belirleyeceğiz ve gençler de gelecek nesilleri belirleyecek. Bu denklemde herkes eline düşen görevi, yani elinin parmak izine göre, nörokimyasına göre imza atması gerekir. Türkiye'de en büyük sorun siyasi bir handikap, nörokimya eksikliği ve bu gelecek nesillere gelecek zamanı hazırlamamak. Buradan seslenmek istiyorum. Tabii ki herhalde inşallah yayınlarsınız. Bu böyle bir güzel bir potansiyeli dünya değil, sadece bölgesel, ulusal değil, bölgesel değil, küresel potansiyele sahip olan bir ülkede yaşıyoruz.
Peki bu kadar iyi bir jeopolitik konuma sahibiz. Masada çözmemiz gerekiyor bunları dediniz. Şu an mevcut iktidar masada siyaset yapabilme kapasitesine sahip misiniz?
Şimdi şöyle bir şey. Halk yeni bir otuz bir Mart iki bin yirmi dört genel seçimlerden geçtik. Bu vatandaş şunu, halk şunu söyledi. Millet, halk iktidara, iktidar hizmet yeridir dedi. Hezimet yeri değildir. İktidarların egosundan dolayı bu millete büyük bir sorun, büyük bir handikap yaşandı. Bunun da vatandaşa düşen yetki beş yılda bir sandığa gidip gerekli cevabı vermektir. Vatandaş başka ne yapsın? Fiili reaksiyona mı geçsin? Vatandaşın demokrasinin, kanunların verdiği yetkiye göre beş yılda bir gider ve gerekli müdahalesini yapar ve gerekli müdahalesini yaptı. Siyasi erk de bunu alıp vatandaşa hezimet değil, hizmet olarak bunu göndermek zorunda. Yani gelecek kuşaklara, gelecek nesillere kendisini hazırlaması lazım. Devam ediyor. Gelecek gelecek ama hem gençler için, hem ülke için, hem dünya için kime gelecek? Eğer bir insanoğlu, eğer bir birey kendisini geleceğe hazır ederse gelecek onun için gelecek. Gelecek yine gelecek ama kendisini hazır etmezse, kültürel olarak, bilgi olarak, donanım olarak kendini hazırlayamazsa gelecek geçecek ama gelecek rüzgar gibi gidecek. Yani şunu söylemek istiyorum. Bir gemi yelkenini hazırlaması lazım rüzgar geldiğinde hareket edebilmesi için. Eğer yelkenini ipekten, Sağlıklı olarak hazırlamazsa rüzgar yine esecek ama o gemiye hiçbir faydası olmayacak.
Peki otuz bir Mart seçimlerini nasıl değerlendiriyorsunuz? Birçok ilde, birçok ilçede değişiklik oldu. Bunu iki bin yirmi sekiz genel seçimlerine baktığımız zaman nasıl okumak gerekir?
Şöyle özetlemek istiyorum. Vatandaş sineği millet. Halk çok düşünen bir şeydir. Yani bir kararı verirken beş yıl düşünen bir sistemdir bu vatandaş. Siyasi erk de hiç düşünmeden kısa vadeli olarak birçok şeyi kısa vadeli çözmeye çalışıyor. Ama vatandaşın elinde böyle imkan yok. Vatandaşın eline sandık beş yılda bir geldiği için herhangi bir konu olduğu için beş yıl düşünüyor bunu. beş yıl düşündükten sonra, düşündükten sonra verdiği karar sineği millettir. Çok doğru karardır. Siyasi erki uyarmıştır. Siyasi erk eğer gerekeni yapmazsa daha büyük hezimetlerle karşılaşacaktır.